S G oynuyoruz. Hemen direkt. Oy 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 oy, bu sayı ne? Aldık ama şu anda adam çok pis. Direkt pis gibi duruyor. Ama olmasını beklerdim. Ama bu arada can da donmuyor. Oo. Of. Arkadaşlar ilk dakikadan gittik. Neyse şu an bir dakika şimdi. Her beklemem gerekecek. Evet, şu an C S G'de arkadaşlar mahvetmemiz gerekiyor. Şöyle tutmak üzere gördüğünüz gibi. Bu adamın yetmiş canı var mı? Süre bitti. Bize geliyor şimdi. Süre bitti. Süre bitti kanka. Eh tamam arkadaşlar. Şimdi güzelce bir oynuyoruz. Kırmızı oynayacağız. Kırmızı takım mıyız biz? Herhalde kırmızı takım oldum sanki. Ben kırmızı mıyım bilmiyorum. Ama düşmanları direkt babam. Şu an mavi mi kırmızı mı da fazla bilmiyorum. O yüzden direkt şuradan atlayıp gitmeye başlıyoruz. Buradan, buradan böyle gidebiliriz. Buradan şöyle gidebiliriz. Buradan böyle gidebiliriz. Buradan şöyle gidebiliriz. Ama şu anlık arkamızda adam var. Şu anlık arkamızda adam var. Kaç kaç kaç, şurada adam olması gerekiyor. Bir dakika, ben bunu alırım. Nerede? Ne oldu? Ne oldu bize? Geldik. Geldik. Sonra burada videoyu bir keseceğim. Arkadaşlar devam edelim. Bunlar kırmızı takımdayız. Düşman değiliz artık, kırmızı takımı. Kırmızı takımdayız. Mavileri çok çok tatlı indireceğiz. Yani buradan gidersek belki güzel düşmana ulaşabiliriz. Gidersek düşman olabilir. Ya da şu an çat indirebiliriz. Ben de şuradan yardırayım.
Aynı yoldan gideceğim. Ben aynı yol tutmuşlardır. Adamlara oy oy oy. Pistolüler varsa adamlar mı? Var. Tarafta, üst tarafta, üst tarafta. Adam beni vuruyor. Nerede? Adam nerede? Üst tarafta gibi gözüküyor. Adam. Adam nerede bu arada? Şurada. Aa, şurada. Ne, adam vurmaya çalışıyor ki. Helal size. Aslında kanka. Adam vurmaya çalışıyor. Lan. Kankayı vurdun. Hadi yallah. Lan mermim bitti ama mermim bitti ya. Mermim bitti. Ölüşümde gördünüz mü? Berak Berat. Bu arada yine birazcık daha altta indim. Sanırım arkadaşlar birazcık sahip. Geçmiş olsun yani. Teşekkür ederim. Hepsine sevenler çok sağ olsun. Diyecektim ki şimdi bir yerden adam indire. Şöyle beni nereden vurdu adam? Adam hiç görünmüyor ki. <coughs> Hepimiz öldük bir anda. Anam iki, hepimizi bir anda öldürdü. Mavi kötü oldu, biz iyiyiz. Hadi bakalım. Ama terörist maviler. Hadi yallah. Ah. Yedim derken dayağı yedim. Ben silah seçmeyi unutmuşum. Ben bir silah seçmek istiyorum. Ya silah seçmek istiyorum ben. Neyse. Güzel bir silah seçmek istiyorum. Benim anlamın gerekiyor için. Ben silah seçemiyorum ki abi. Benim benim başına şunu çekiyor ya. Ama bir çıkalım oyundan. Çat kapı çıkamıyoruz mu? Çat kapı. Çık. Annem beni tamam. Benim ondan bir tane silah seçmem gerekiyor. Aha reklama da girdi. Helal olsun. Ben burada durdurayım, reklamdan sonra gerek gidelim. Arkadaşlar yok seçilmiyor. Ben seçemedim bile.
Lan seçilmiyor ki. Hmm. Al sana. Vurayım ben seni, al sana, al sana. Başka adam varsa alabilir. Hayır, hayır. Mermim bitti. Mermim bitti kanka, yapma. Oy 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 oy, nasıl vurduk ama. Vay vay vay. Kusursuz zafer. Neredeki silah kırık. Vay, bunların ne tabanca varmış. Şimdi daha iyi. Hay. Endeki tabanca modifiyeliymiş. Güzel. Çekelim. Bütün adamları ben indirdim. Şu bizden değil mi? Şu bizden. Bizden. <coughs> Vay orada. <coughs> O da oradaki adamları indirmiş. <coughs> Konuşamıyorum. Yani yanlış adam var mı? Çömelirsem belki benim adam var. Ölemiyorum bilir. Bilir. Burada adam yok. Aha, tam indirdim. Gene gene buraya mı getirdim ben böyle? Neyse. <coughs> Küçük bir kalp krizi geçirelim. Hop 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 hop. Sonra yeniden geçeceğiz. Evet. Hazır, kalp krizimiz geçti. Küçük bir kalp krizi geçirmesin. Oy. Oha. Ben tam çıkıyorken bir sürü adam gelip beni karşıdan, helal olsun. Ben bir şey demiyorum, helal olsun. Ha bak. İşte bak. Gel adamları izleyelim işte bu. Bu. Bu bizden. Bu da değil. Bu da değil. Bak. Bunların üçü. Adamları sıkıyorlar. Tınırı tınırı. Üçü bizden. Üçü de bitti. İki, üç. Nerede? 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 Vay yanında buradan vuruyorlar. Dındırdı. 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 Benim adamlar gidiyor.
Karışmadın, çok saçma yaptın. Hunder, Hunder. Hunder çok değişik bir adım var. Helal olsun Hunder. Hadi bakalım gidiyoruz. Yani adamların ikisi kalkan var ikisinde. Neden acaba? Neyse. Oy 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 direkt dalmaya başladılar. Orada direkt dalmaya başladılar. Helal olsun. Çömelerek dalarsan ne vurabilirim diye düşünüyordun ki adam silah pompalı. Keşke vuracak da bir şey yok. Hadi birazcık da böyle oynayalım. Aynen reklama var. Yine reklama girdi ya. Kamerayı kapatıyordum özür. Hemen yine reklama girdi. Şuradan çıkı tıklayalım. Yok arkadaşlar bu geçemiyor ya. Şöyle kendimi şöyle ayarlayayım. Tamam. Önümüzde devam edelim. Şunu oynamak istemiyorum ama size da görün. Evet, hala bitmedi. Ya da bitti işte, bitmiş. Ya da neyse kamerayı şöyle ayarlayalım. Şöyle. Artık diyebiliriz. <coughs> Bu arada çok hastayım. <coughs> Şimdi devam edelim. Fazla video çekmiyordum. Sebebi yani okul var. Okul olduğu için fazla çekmiyorum. Ama tatiller, her tatilde çekmeye çalışacağım. Bugün iki tane daha çekerim. Yeni çektiğim iki videoyu izleyebilirsiniz. Yani, yani çünkü okul var maalesef. Tamam, devam et. Devam et. Ama harfleri bitirmemize iki harf kaldı. Harfleri hızlıca bitirmemiz gerekiyor. Direkt okumaya geçeceğiz. Abi bunda da oynanmıyor ki. Nasıl oynayacağız? Nasıl şimdi ayarlayayım. Böyle mi olsa, böyle olsa da görünüyor. Nasıl siz şuraya geçin. Ben... Yok, böyle de oynanmaz ki. Bak arkadaşlar ben buraya çıkartıyorum. Tamam. Burada. Siz beni görseniz oynayamıyorum.
Oy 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 oy. Adamı bıçağa soktuk. Bıçağı deli gibi soktuk. Adamı şurada bıçakladık. Adamda güzel silah var mı hiç alalım. Sevdim. Büyük silahı varmış. Hop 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 mermisini çekelim. Tamam şimdi silahımızı da çekelim. Şuradan. Şu bıçakla ilerleyelim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şuradan direkt, şuradan direkt, direkt, direkt diyecektim. Koşak onun yanına gidip bundan bıçaklayabilirdim. Bıçaklayamadım. Ben de sıkabilirdim. Ben niye sıkmadım acaba? Aa, silahımı alacağım. Bıçağımı alma kanka. Bıçağımı alma. Böyle bıçağımı alacak ya. Sadece biz bu taraftan gidelim. Beş üç çok komik. Biz onlardan iki, iki öndeyiz. İki adımlık öndeyiz. Şuradan gidelim. Genelde bunlar iyi oynayanlar. Şuradan bunu takip edelim. Buradan da mermi böyle kuru kötü var. Oy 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 alım. Oy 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 oy. Silahın neymiş kanka? Silahını alayım mı kanka? Ver silah kanka. Ver. Şimdi ben sana silah herkesi gelirim. Çok güzel bir silahmış ama ben bu silahı bilmiyorum. Hop atlayalım. <coughs> Niye buradan dönüyorum ama ben buradan uçuyorum. Hadi diyorum. Hadi, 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 hadi. Kalp krizi. Hadi be kalp krizi. Vurmadı ki bu kalp krizi. Açayım diyorum kalp krizini. Durmuyor sonra da. Direkt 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 şurada adam var mı? Varsa sıkıntı. Az önce bizi orada indirmişlerdi. Ya duruma düşmek istemiyorum. Varmış. Nereden burada? Oha, adam ben değil nasıl göreyim? Artık oradan pusu kurmuşlar. Artık biz C S G O oynayamıyoruz ya. Bize daha özel oyunlar gerekiyor. C S G O oynayamıyoruz. Ben artık oynayamıyorum, video kapatacağım. Çünkü arkadaşlar bugün bayağı fazla video çekeceğim. Çektim zaten. Fazla bu videoyu kısa yapacağım. Fazla güzel de oynayamıyorum. O yüzden bu video kısa oluyor. Lan dönmek bilmedim be sen de. Dönün şöyle çıkalım. Basalım. Videomuza devam edelim.
Anam bizi burada indirmişler. Tamam şimdi biz de yatacağız. İşte bitti. Oh. Arkadaşlar bir tane de öğlen çekeceğim. Sonra bir tane de akşam çekeceğim. İşte çok uzun olacak. Güzel fazla olacak. Fazla uzun yapmayacağım. Yapmıyorum. Daha da oyundan tanıtacağım. Yani öğlenki Roblox olacak. Ondan sonrakinde başka bir oyunlar gireriz herhalde. Ondan sonrakinde de Brawl Stars gibi oyun olacak. Ondan sonrakinde de yine Roblox olacak. Son bir maç daha atalım. Beni yine burada almışlar. Ne yapsın? Abi adamlar halkanı var. Biz niye alamıyoruz halkan? Biz niye alamıyoruz halkan? Ya pro oynuyorsun kardeşim. Artık biz de böyle izleyelim işte. Örnek arkadaşlar tabii. Okan kalkacak kırılır kalkan. Kalkan. Hemen olsun. Kol nerede olması kim bilir? Kalkan çocukla gideceğim. Ama bunlar da genelde pro. Bunlar genelde pro. Fuyo diyorlar. Oh oh. Forum yer. Esto. Ver bakayım silahını. Ver bakayım silahını tuttur bize. Buradan biri sıkıyor. Buradan biri sıkıyor. Bizi sıkma. Biri sıkıyor bize. Adam yemişler. Bizim yemişler. Yani onu ben yapmıştım. Ya sermiştim. Hakan şu kökle devam edeceğim. Biliyordur herhalde. Oy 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 cidden üçlük. Ben bunların hepsini pa pa pa. Yok. Bununki nasıl? Yok. Bunun silahı nasıl? Susturuculuymuş bununki. Alırdım ama almayı tercih etmedim.
Sesi indirebilirsiniz. Tetikleyeceğim. Direkt tetikleyeceğiz. Adamı çat çat indirmişler. Adamı görmedim. Baba adam tamamen olduğu için hiç görünmüyordu. Çıkmaz sokak. Hadi gidelim. Son elimiz bunda da yani. Hemen videolar çekeceğim. Benim merak etmeyin. <coughs> YouTube'u terk etmeyeceğim ben. Bunları çekmeye devam edeceğim. Ediyorum. Like atıp abone olursanız. Bunlar hadi bakalım devam edelim. Sonra çaldık. Sonra sıra bıraktık. Zamanımızı yandık. Çok fazla adam oluyor da. Çok güzel tane orada silah var. Bu arada hemen almak istiyorum. Güzel aldım. İki yüz tane silah almayı başardım. iki yüz tane güzel tane silah aldım. Daha sonra bıçak aldık işte. İşte. İşte yeni reklama girdim. Güzel tane bıçak aldık. Silah da alacağım. Bıçağımız artık bizim burada bıçağımız var. Seçtik bıçağı. Devam edelim. Devam edelim. Bıçağımız elimizde olması gerekiyor. Yok. Bıçağım nerede peki? Ben bu burada güzel silah var. iki yüz aldım. Taktım. Tokka tıkladım herhalde. Tokka tıklamışımdır arkadaşlar. Tıklıyordum mu? Tokka tıklamışımdır adam. Devam ediyorum ya. Silahımız geliyor. Silahımız geliyor. Bizim bu bıçağı da tıklasam. Aa, market gitmiş. Neyse hadi biz oynamamıza devam. Tamam. Kendimizden takarız. İlk silahımız bu bizim. Siz şimdi bizim sana çok güzel bir silah alın bu arada. Çok güzel adamları direkt hacklerim ben bununla. Başka adamları bunu hacklerim.
Böyle oyundayken alışveriş yapabilirsiniz. Bu da haberin olsun. Hop hop hop. Oha, nasıl gör görmeden nasıl indirdim ben bu adamı? Vah vah vay canına. Benim silahım daha iyi lan sesi. Tamam. Biraz şurada bekleyelim bak. Tutup adamı görünce kesin buraya gelir. Ben de hepsini buradan tararım. Neyse tamam, adam gelmiyor beni. Yani gelmiyor, bir de gidelim. Gidelim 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 gidelim. Hadi bakalım. Son elde güzel oynayacağım. Merak etmeyin. Son elde bitiyor maalesef. Berat B Berat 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 Berat. Oğlum adım Berat. Aa, Berat diye birisi birinci olmuş. Benim. Beni birinci yapmışlar. Oy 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 oy. Bu adamı ben vurdum bu arada. Bak ben vurdum bu adamı. Adamın silahını alın. Şuradan bir adam silahını al, çok güzel. O yüzden silah daha iyi. Şu, şu dürbüne baksana. Ne kadar şık bir dürbünü var. Ve mermisi çok fazla. Kırmızı, kırmızı. Tamam. Denememi yaptım. Kırmızı, kırmızı. Tamam. Bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Evet. Hemen yapıyoruz. Böyle üstüne çıkabilirdik. <coughs> Onların mı? Çıkmayı başardım işte. Çıkmayı başardım işte. Evet. Buradan birazcık pusu kuralım. Birazcık pusu kuralım. Birazcık pusu kuralım derken de tam süre bitmiş arkadaşlar. Maalesef video burada bitirmek zorundayım. Sonraki görüşürüz. Bye.